Merhaba, ben P D R üçüncü sınıf öğrencisi Buse Nur Demiray. E, bugünkü ders planım sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik e, sınav kaygısı nedir ve bununla başa çıkma yolları nelerdir öğrenir kazanımı ile ilgili. E, yani sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik olacak. O zaman başlıyorum. Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz, siz?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Sınav yaklaşıyor.
Hocam, evet, e, netlerim biraz yükseliyor benim. Şu an daha iyi.
Hı hı. Çok güzel.
Benim de düşüyor sanırım bu ara.
E, zaman zaman düştüğü, yükseldiği anlar olabilir. Bunlarla kendimizi strese sokmuyoruz. E, bugün aslında tam olarak bu konuyla ilgili çalışmalar yapacağız. Sınav kaygısı nedir? Bununla başa çıkma yolları nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. E, önce size sorayım o zaman. Sizce sınav kaygısı nedir? Sultan.
E, hocam tam olarak aslında ne olduğunu bilmiyorum ama örneğin mesela okullarımızda sınav yaparken sınav haftalarında ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Özellikle yemek yiyemediğim için yani iştahım kesiliyor ve bir enerjim düşüyor.
Hı hı.
Teneffüslerde bile mesela arkadaşlarımla eğlenemiyorum. Çünkü hep sınavları düşünüyorum ve aç hissediyorum kendimi ama yemek de yiyemiyorum. Ee, sonra sınav anındayken de e, kalbim çok hızlı atıyor, terliyorum, boğazım kuru, hep su içmek istiyorum ve odaklanamıyorum. Sonra da eve gittiğimde mesela diyorum ki ben bunu yapabilirdim aslında, neden yapamadım? Aslında bunu da yazabilirdim. Aslında bildiğim şeyler ama bunları sınavda uygulayamıyorum.
Hı hı, anladım. E, evet, sınav kaygısında yaşadığımız belirtiler tam olarak arkadaşınızın da anlattığı gibi. E, sınav kaygısı nedir? Şimdi buna bakalım ilk başta. Şuradan çıkalım. E, sınav kaygısı öncelikle bir kaygı duygusu olarak ele alabiliriz bunu. Duygular bizim yaşamımıza yön verir, bizi motive eder, e, anı yaşamamızı sağlar. E, yaşamımızda birçok durumda yoğun duygular yaşarız ve sınavlar da bunlardan biri. E, sınav kaygısı nedir diye bakacak olursak da sınav kaygısı bireyin sahip olduğu bilgiyi ortaya koymasına engel olan, e, bilişsel, duygusal ve davranışsal özelliklere sahip. Sınavda, sınavdan önce veya sınav sonrasında kendini gösterebilen e, yoğun endişe ve huzursuzluk hali olarak ifade edilebiliyor. E, kişiden kişiye değişebilir ve genel olarak bazı belirtileri var. E, önce size sorayım o zaman. Belirtileri neler olabilir? Arkadaşınız birkaç tane saymıştı ama başka aklınıza gelen var mı bu konuda? Hı hı.
Ee, işte iştahım kesiliyor hocam. Yemek yiyemiyorum. Annem de bu konuda çok kızıyor ama benim elimde olan bir şey değil. Mesela beni kahvaltı yapmadan göndermek istemiyor okula. Ama ben o zaman kahvaltı yapamıyorum. Yaptığımda midem bulanıyor. Mide bulantısı da olabilir mi?
Olabilir tabii ki. Hı hı.
Ee, bir de şey bazen uyuyamıyorum.
Evet, uyku problemleri.
Çok mesela matematik sınavının olduğu gün ben uyuyamıyorum hocam. O olabilir mi?
Olabilir tabii ki. O zaman matematik sınavı sende yoğun bir stres oluşturuyor, yoğun bir kaygı duygusu yaşatıyor.
Evet, çok korkuyorum ondan düşük almaktan. Çünkü hocamız çok zor hazırlıyor matematik sınavını. Ben de o yüzden çok korkuyorum düşük almaktan.
Şimdi bununla ilgili başa çıkma yollarını öğreneceğiz umarım.
Tamam hocam.
Bakalım belirtilerimizi topluca bakarsak. E, bu belirtileri biz üçe ayırıyoruz. Fizyolojik, psikolojik ve davranışsal belirtiler olarak. E, fizyolojik belirtilere baktığımızda nefes alıp vermede artış olması e, ya da düzensizleşmesi, kalp atışlarının hızlanması, e, iştah azalması, uyku problemleri, karın ağrısı, yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı, terleme ve titreme gibi özellikler sayılabilir. E, psikolojik belirtilere baktığımızda sinirli ve gergin bir ruh halinde olmak, dikkati bir konuya odaklamak ya da öğrendiklerini hatırlamakta güçlük çekmek psikolojik belirtilerde sayılabilir. Davranışsal belirtilere baktığımızda da ders çalışmayı bırakmak ya da ertelemek, sınavlara hiç girmemek e, ya da yarıda bırakıp çıkmak endişeden, beslenme alışkanlıklarının değişmesi de davranış problemleri olarak sayılabilir. E, şimdi bir de sınav kaygısının nedenlerine bakalım. En önemli sınav kaygısını bizi en çok yaşatan duygumuz e, zamanı etkin kullanamamak ve plansız çalışmak olarak sayılabilir. E, bunun yanında plansız çalışmaya iten özellik de sayılabilir. Yanlış ders çalışma alışkanlıkları. Farklı farklı ders çalışma alışkanlıkları var. Bunu da ilerleyen haftalarda işleyeceğiz. Herkesin kendine özel çalışma stili vardır ve sizin önemli olan doğru olanı bulmanız gerekmesi. E, işlevsel olmayan düşünce biçimleri, bunu da olumsuz düşünceler olarak alabiliriz. Yani mesela sınava girmeden ben zaten yapamayacağım deyip kaygınızı yükseltirseniz yapabileceğiniz soruları da yapamayacak duruma gelirsiniz. E, mükemmeliyetçilik, bir iki yanlışın olması bile kaygıyı çok yan, yükseltir ve tamamen sonraki çalışmalarını da olumsuz etkiler. Sınava çok fazla anlam yüklenmesi ve diğer bir önemli olan da aile baskısı, çevrenin beklentileri ve geçmiş deneyimler olarak sayılabilir. E, şimdi bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Bir de buna bakalım. Öncelikle olumlu düşünmek. Kendinizi olumlu ifadelerle motive edeceksiniz. Başarılı olabileceğiniz önce sizin kendinizin inanması gerekiyor. E, derin nefes alma. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız az sonra. Nefeslerinizi düzene sokarsanız, kalp atışınız e, normal bir seviyeye inerse bildiklerinize daha kolay bir şekilde aktarabilirsiniz. E, zaman yönetimi, sınav öncesi hazırlıklarınızı planlayın. Her konuyu düzenli bir şekilde çalışın ve sınav günü için önceden hazırlıklı olun. Yani sınav gününde çalışmaya başlamak tabii ki sizi kaygıya iter. Fiziksel aktiviteler bunda çok önemli. Egzersiz yapmak stresi azaltabilir. Şimdi ben sınav senemdeyim, vaktimi boşa harcamayayım diye düşünmek yerine e, stresinizi oraya yönlendirip oradan atıp rahatlatabilirsiniz kendinizi. E, ve eğer gerçekten yoğun yaşıyorsanız, bunların hiçbiri size fayda etmediyse de e, profesyonel bir destek alabilirsiniz. Rehberlik servisi her zaman sizin için hazır bekliyor.
Bakalım. Şimdi nefes egzersizimize geçelim. Hepinizden bunu yapmasını istiyorum şimdi. Öncelikle sağ elimizi göğsümüze, sol elimizi karnımıza koyuyoruz. Ben sayacağım şimdi. dört saniye sağ elimiz hareket etmeyecek, sol elimiz hareket edecek şekilde nefes alıyoruz. dört saniye tutuyoruz ve dört saniyede de yine sadece karnımız hareket edecek şekilde bırakıyoruz. Hazırsak başlayalım. Güzel. Tekrarlayabilirsiniz siz. Çok güzel. Ee, bunları sınav esnasında ya da sınavdan önce uygulayabilirsiniz. Yani mesela sınava başladınız, nefes alamıyorsunuz, soruyu okuyamıyorsunuz. O zaman hemen bu düzgün nefes alma tekniklerini kullanırsanız kalp atışlarınız normal bir seviyeye iner ve daha kolay bir şekilde odaklanabilirsiniz. Ee, söylediğimiz gibi sınav kaygısı normaldir. Yani biz sınav kaygısının olumsuz bir duygu gibi bize hissettirebilir ama sınav kaygısı herkeste olması gereken bir şeydir. Ee, sadece önemli olan bunu makul bir düzeye indirmek gerekecek. Ee, hiç sınav kaygısı olmayan bir insan rahat olur, sınavlara çalışmayı bırakır. Ama birazcık sınav kaygısı varsa motive eder bu onu ve sınav çalışmaya yönlendirebilir. Ee, bununla ilgili az önce de söylediğimiz sınav çalışma teknikleri, e, etkinlikler yapacağız bununla ilgili. Siz nasıl çalışıyorsunuz, çalışma stratejileriniz neler ya da kendinizi nasıl motive ediyorsunuz, e, sınava çalışmak sizi nasıl kaygınızı azaltıyor, bunun gibi durumları gruplar olarak arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. İsteyen bu sınıfa da paylaşabilir. E, böyle bir etkileşim içinde olacağız. Belki sizin aklınıza gelmeyen bir düşünce başka bir arkadaşınızın aklında olabilir. E, bununla ilgili ben sınav çalışma yaprağı dağıtacağım size. Şöyle vereyim. Bunları şimdi sizin çalışma stratejilerinizi yazıp arkadaşlarınızla grup olarak paylaşmaya başlayabilirsiniz. İkili ikili grup olabilirsiniz. E, var mı bitiren, paylaşmak isteyen bu stratejileri nelerdir?
Az kaldı hocam, hemen paylaşacağız biz.
Tamam, biraz daha bekleyelim.
Hı hı. Başlayabilirsin.
Hocam ben sözel derslerde kavram haritası çıkarıyorum. Böyle daha iyi anladığımı düşünüyorum.
Hı hı. Evet, çok güzel. Mesela bu senin sınav kaygını azaltmada etkili oluyor mu? Yani ben bunu iyi çalıştım diyebiliyor musun?
Evet, evet. Deneme sınavlarında da mesela soruya baktığım zaman hemen kavram haritasını yaptığım gözümün önüne geliyor. Soruları hızlı da çözebiliyorum.
Hı hı, çok güzel. Evet.
Ee, hocam ben de e, o an ders çalışmak istemesem bile mesela özellikle şu zamanlarda çok fazla deneme çözmemiz gerekiyor ve çok sıkılıyorum.
Hı hı.
Ee, kendime işte kural koyuyorum. Ee, arkadaşlarım mesela beni dışarıya çağırdıklarında ben ilk önce denememi çözeceğim, ondan sonra geleceğim diyorum. Denemeyi çözdükten sonra da hem kafa dağıtmış oluyorum.
Hı hı.
Bu bana iyi geliyor.
Yani sen zamanlı planlamayı öğrenebilmişsin. Bu sana olumlu bir şekilde geri dönüş sağlıyor.
Evet, bir de sanki ödül gibi geliyor. Mesela bir şeyi çok istiyorsam ilk önce denemeyi çözüp sonra onu yaptığımda kendimi ödüllendirmiş oluyorum.
Hı hı.
Hem de aslında o şeyi yaparken deneme çözmeden dışarı çıktığımda aklım hep denememde kalıyor.
Evet, ödül de gerçekten bu konuda size yardımcı olabilecek bir diğer etmen. E, ama bu ödülleri de makul düzeyde tutmamız gerekiyor. Mesela ben yarım saat çalıştım, bir saat şunu yapayım gibi değil de e, arkadaşımızın da söylediği gibi denememi bitirdim, biraz hava alabilirim.
Hı hı.
Hem size faydalı olabilecek bir ödül hem de gerçekten motive edecek bir şekilde. E, o zaman şimdi bugün neler öğrendik bir topluca bakacak olursak. Sınav kaygısı nedir? Duygularda, duygularımız ne, nasıl bize etkiler? E, sınav kaygısının nedenleri nelerdir? Bunu başa çıkma yollarımız nelerdir? Bunları öğrendik. E, bunlarla nefes egzersizi nasıl yapılır bunu öğrendik. E, gelecek haftada sizinle sınav kaygısı ölçeği uygulamak istiyorum. Burada öğrendik sınav kaygısı nedir, belirtiler nasıl oluyor, nasıldır? Kendinizi bugün bir değerlendirin. Düşünün neler yaşadığınız, neler oluyor. Haftaya da ölçeğimizi getireceğim ben size. E, şu çok uzun değil, bir sayfa. Bunu da hep beraber dolduracağız. Buna göre sınav kaygı düzeylerinize göre tekrar çalışmalar yapabiliriz. Yüksek çıkanlarla ayrı çalışabiliriz. E, buna göre tekrar planlama yapacağız. O zaman haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.